Ve işletme eğitimi bin dokuz yüz elli dörtte, yani İşletme İktisadı Enstitüsü'nün kuruluşuyla birlikte başlıyor. E, ve yani romanla hemen hemen yaşıt. Şimdi buradan girince hakikaten e, Tanpınar'ın e, bu kadar işletme bilgisi, yani bir insan kaynakları, bir pazarlama, bir örgüt yapısının kuruluşu, hiyerarşisi, işte sosyal etütler, fizibilite çalışmaları filan, e, bütün bunları biz bugün derslerde anlatıyoruz. E, ne bileyim yirmi yıldır, otuz yıldır ama bin dokuz yüz ellide, yani henüz işletme eğitimi Türkiye'ye girmemişken e, bunları bu kadar ayrıntısıyla, bu kadar detayıyla e, bilebilmesi gerçekten çok enteresan. Gerçekten çok e, hayret edecek bir şey bir taraftan. E, ben e, Saat Ayarlama Enstitüsü dışında da pek çok e, Tanpınar'la ilgili eser okumaya çalıştım. E, biyografisiyle ilgili bir takım şeyler okumaya çalıştım ki nereden acaba bunu öğrenmiş? Yani e, şeyi okuduğumuzda, hayatını okuduğumuzda gerçek e, ne kadar yönlü olduğunu biliyoruz. Yani müzikle ilgilenmiş, sanatla ilgilenmiş, ne bileyim işte resimle ilgilenmiş, e, zaten edebiyatçı ve bunlarla ilgili işte Fransa, Avrupa'ya gitmiş, oralarda dolaşmış, müzeleri gezmiş. Yani e, o geniş klasik müzik, klasik batı müziği konusunda işte Debussy'ler filan. Şimdi bu kadar çok yönlülüğün arasında acaba bu işletme tarafı nereden gelmiş, kiminle acaba tanışmış ve bunları kimden öğrenmiş olabilir diye e, bir taraftan e, çok da düşünmedim değil işin doğrusu ve bir şey de bulamadım. Belki bunlar hala e, Tanpınar'ın e, üzerinde yapılacak çalışmalarda e, üzerinde durulabilecek şeyler olabilir ilerideki araştırmacılar açısından. E, buralarda hakikaten e, bizi hayret ettiren şeyler var. Şimdi daha ötesi, e, hadi o işletme tarafı bir taraftan, e, çok daha ilginç olan taraflarından bir tanesi şu. E, Tanzimat dönemi, e, anayasa e, geliştirme çalışmalarından filan bahsetti. Ben şimdi tam hatırlamıyorum. Yeni anayasa çalışmaları zamanında e, devlet büyüklerinden bir tanesi bir toplantı sırasında herkes maddeler üzerinde çalışıyor, tartışıyor vesaire filan. E, bu kenarda duruyor böyle sıkılır bir vaziyette. En son diyorlar ki ya e, sen niye katılmıyorsun, niye orada oturuyorsun? Beyler diyor, bize konstitüsyon değil institüsyon lazım diyor. Daha da bir şey söylemiyor. Ben öyle hatırlıyorum.